Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi sıfır araçlarda 3 yaşına kadar muayene şartı yok. Bizim aracımızın 3 yaşını doldurmasına 1,5 ay olmasına rağmen girmiş olduğumuz alkol kontrolünde 427 lira ceza yedik. Şurada açıklamayı görebilirsiniz. Muayenesi yapılmamış bir araçla trafiğe çıkmak. Ve yine burada da düzenlenmiş olan geçici izin belgesi. Hatta şurada şöyle bir ifade yazıyor. Aracın trafikten men edildiği kanun maddesi. Yani aracımız 7 gün izin verildi. 7 günün sonunda trafikten men edilecek eğer muayenesini yapmazsak. Şimdi size aracımızın ruhsat bilgilerini göstereyim. Şöyle ilk tescil tarihini gösterebilirim. 2019 12. ayın 23'ü. Ruhsatta yazan bu bilgiye göre biz hareket ettik ama görmüş olduğunuz gibi cezayı yedik. Peki ne yapmamız gerekiyor? Ruhsatın sağ alt köşesinde muayene geçerlilik tarihi 7. ayın 13'ü 2022 olarak görünmekte. Biz arabanın 3 yaşı dolunca muayene yaptıracağımızı düşünürken buraya bakmak hiç aklımıza gelmedi. O yüzden cezayı yedik. Burayı nasıl ve ne diye yazdıklarını da neden 5 ay öncesine çektiklerini de maalesef bilmiyorum arkadaşlar. Sizin de başınıza gelmemesi için siz de burayı kontrol edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.